Güzel Sanatlar Akademisi'nden mezun, ressam, müzisyen, mimar Ahmet Yakuboğlu Bey, Kütahya'nın çok değerli şahsiyetlerinden biriydi. Memleketine bağlıydı, değerlerine bağlıydı. Klasik Osmanlı kültürüne çok bağlıydı ve hem yereli hem evrenseli bir arada tutabilen zevk sahibi, görgü sahibi, irfan sahibi bir insandı.
Cami kapalı ama şuradan bir açık kapı bulduk. Etrafını gezmek için buradan kaçak giriş yapıyoruz. Evet. Dostlarım, Kütahya'nın ünlü gezilmesi gereken yerlerinden biri de bu Çinili Camii. Oradayız şu anda ama restorasyon nedeniyle kapalı olduğu söyleniyor. O yüzden sadece dışta görüntülerini alıp size yayınlayacağım. Tamam. Hadi görüşürüz. İşte Çinili Camii. Çiniler hep sökülüyor, görüyorsunuz. Dökülüyor. Aslında her yıl ufak ufak bakımlar yapsalar bu kadar büyük tadilata gerek olur mu sizce? Bak, değişik bir minare modeli bu da. Caminin önünde şöyle fıskiye. İyi Melih Gökçek ne diyordu? Fişkiye. Fişkiye. Evet. Camimiz bu arkadaşlar.
Şöyle arkadan dolanalım. Bahçesi de bakımsız. Hani cami bakımsız ya. Hem de ne çok bakımsız yani. Ayıp ayıp. Bu kadar değerli bir kültür mirası böyle bakımsız hale getirenlere yazıklar olsun diyoruz dostlar.
Onun tabloları çok meşhurdur. Boğaz'da ki işte tabiat, yeşillikler, çok sayıda İstanbul Boğazı'nın muhtelif hallerini, yalılarını, eski eserlerini konu alan tablosu vardır. Memleketinde yaşadı yıllar boyu ve memleketine de böyle bir eser kazandırdı. Baştan sona kendi gücüyle, kendi imkanıyla.
Kendi gücüyle değil mi? Bu eserlerde üzerindeki çiniler hepsi kendisine mi ait?
Yani kendisi Çinici değildi ama yani yaptırdı.
Ha, yaptırdı.
Muhtemelen kendi çizdi, ondan emin değilim ama eski Türk, Orta Asya mimarisini esas aldığını camiden siz de zaten görürsünüz. Binasından, ana binadan görüyorsunuz.
Sekizgen yapılı mı? Evet, sekizgen yapılı bir cami.
Ön kısmında biraz daha Selçuklu havasında.
Minaresi çok farklı. Normal cami minarelerinden.
İşte o şeyler öyledir. Bu Orta Asya'daki o eski minareler öyledir. Yesevi'nin türbesinin olduğu Türkistan'daki yapılarda böyledir. Gani gani rahmet eylesin. Yakuboğlu, Ahmet Yakuboğlu, üstadımız, dostumuz, büyüğümüz, Kütahyalılara, Kütahya'nın gençlerine örnek olsun. Memleketimizin gençlerine örnek olsun. Mahalli olmakla klasik olmak birbiriyle çelişmez. Kütahyalı Ahmet Yakuboğlu bunun somut örneğidir.
Fakat bıraktığı bu güzel eserin halini görünce biraz üzülmemek elde değil.
İşte, kesinlikle.
Yıkılmak gibi bir tehlikesi var. Çiniler dökülmek üzere.
Bunun işte bir yeniden yaptırılması lazım. Altının takviye edilmesi lazım.
Demek ki o vefat rahmetli olduktan sonra kimse ilgilenmemiş burayla.
Maalesef. Maalesef.
Teşekkür ediyoruz.